Tüm Emekliler Zonguldak Şube Yönetim Kurulu Başkanı olarak 3 senede bir biz genel kurulu yapıyoruz. Cumartesi günü saat 12'de Tüm Emekliler Zonguldak Şube tesisimizde yine genel kurulumuzu yapacağız.
Tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimler Derneği 15. Olağan Genel Kurulu yapıyor. Genel Kurula Genel Başkan Satılmış Çalışkan'ın da katılacağını söyleyen Başkan Mustafa Sarıoğlu herkese davette bulundu. Emekli üzgün, emekli kızgın, kızgın olmasına rağmen iktidar muhalefet bütün yetkilileri kongreye davet ediyorum diyen Sarıoğlu şöyle konuştu.
Genel kurulumuza bütün siyasi parti il ilçe <clears throat> başkanlarını, <clears throat> sayın milletvekillerimizi davet ettik. Tüm emeklileri de davet ediyoruz. Şimdi biz yıllarca yeraltı maden ocaklarında veya dışarıda çalışmış, emekli olmuş, ömrünü hayatını bu memleket için harcamış insanlarız. Eğer lütfedip de bizim genel kurulumuza siyasi parti, il, ilçe başkanları, değerli milletvekilleri gelirlerse bizim de söyleyeceklerimiz var, onların da bize cevapları var. Cumartesi saat 12'de tüm siyasi parti il ilçe başkanlarını, emeklerimizi Soğuksu'daki emekliler tesisinde salonda bekliyorum. Kamuoyuna açıklama yapacağım. Sayın Genel Başkanım Satılmış Çalışkan da açıklama yapacak. Elbette ki siyasi parti milletvekilleri il başkanları da açıklama yapacak. Nasıl bir açıklama yapılacaklar? Zonguldak kamuoyu merakla bekliyor. Ben fazla konuşmak istemiyorum. Bütün dertlerimi, telaşelerimi yıllarca yazılı sözlü rapor vermemize rağmen bizim şu ana kadar emeklilerin hak ve menfaatleriyle ilgili taleplerimiz yerine gelmediğinden üzgünüz. Emekli üzgün, emekli kırgın. Kırgın olmasına rağmen iktidar muhalefet bütün yetkilileri kongreme davet ediyorum. Herkes fikrini açıklayacak. Onun için diyorum ki kongremiz hayırlı olacaktır. 170 bin emek var Zonguldak'ta. Salonumuz dolacak, taşacaktır. Sayın Genel Başkanım Satılmış Çalışkan da açıklama yapacaktır diyorum. Herkese saygılar sunuyorum.